Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte sende diye sıra baba.
Merhaba arkadaşlar, Dodi oyun kanalına hoş geldiniz. Bugün Dodi ile farklı bir oyun, dikine oyun. Bakalım nasıl bir oyun olacak bu. Farklı bir oyun çekelim dedik, hem de dikine. İnşallah beğenirsiniz. Aa, düştü bu.
Sen görünüyorsun.
Ben göremeyeyim, kaçayım gideyim ya.
Ne diyor?
Ne diyor? Patladı. Çekiç al.
Açamazsın kapıyı adam.
Nasıl açamazsın?
İşte açamazsın.
Ya açarsan? Oo, ne diyor bu?
Oo, ne diyor bu?
Ne diyor, ne diyor, ne diyor?
Ne diyor, ne diyor, ne diyor?
Aha düştü bu.
Aha!
Bir ambulans sesi çıkartır mısın? Ana nasıl çıkarttın sen öyle? Arkadaşlar like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Dodi sen ne yapıyorsun böyle ya? Acayip acayip. Bak korkuyorum ben seni, öyle şeyler çıkartıyorsun. Aha. Ne seçeceksin?
Canavar çiçek seçtim.
Canavar çiçek mi seçtin?
Hı hı.
Ne yapıyor lan? Aa, patladı gitti. Burnunu yedi. Canavar onun burnunu yedi. Dodi gördün mü? Nasıl yedi burnunu? Şimdi sırada ne var?
Dur şu ip yapayım.
Oo! Aha kurtar onu. Burnu yiyor. Ham yaptı. Aha bacağından nasıldı? Aha burnu kıpkırmızı oldu. Kan içinde kaldı. Dodi.
Palyaçoya benzedi.
Palyaçoya mı benzedi? Nasıl benzedi palyaçoya? Aha. Çocuk var ya. Oo, çarpıldı resmen. Kıçına şey oturmuş. Poposunu gördün mü? Poposuna ne gelmiş?
Ne gelmiş?
Bir şeyin üstüne oturdu. Poposu yandı. Şimdi neredeyiz?
Şimdi en kötü yerdeyiz.
Tuvalette miyiz?
Ve altına bu altına yap. Bu da altına çişini yapacak.
Altına pıt pıt mı yapacak?
Hayır, şuradan hani su geliyor yani.
Klozet.
Hayır, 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 hayır. Buradan hani bu ayıp ama yani bunu.
Ayıp ayıp aynen. Çok ayıp şey yapma.
Ya ben onu sormak istemiyorum.
Ya sorma tamam. Yapsın ne yapacaksa bakalım. Aha çocuk ne yapacak? Lan terbiyesiz herif.
<laughs>
Ulan ne yapıyorsun lan sen? Oo patladı. <laughs> Dodi havaya uçtu çocuk. Aha boklar geldi üstüne. Yıka lan temizlen. Pis.
Dur bunu yapacağım.
Ne yapacaksın?
Yaptım nasıl?
Aha, yıkandı mı?
Baksana.
O temizleniyor mu? Üstündekiler ne onun?
Aa, küvete girecek.
Küvete mi girecek?
Küvete mi girecek? Oha.
Su kaçtı oradan. Sen mi yapıyorsun onu? Aha, çakıldı kafasında resmen. Aha, popoşu göründü. <laughs> Çok komik bir oyun ha.
Sen bu oyunu beğendin mi?
Beğendim ama bunu yanlamasını yapsalardı daha çok beğenecektim. Bu şekilde güzel. Dodicim.
Ayakkabıyı bir örümcek koyacağım.
Ya sen çocuğa var ya resmen tuzaklar kuruyorsun ha. Aha. Oğlum sen ne istiyorsun bu çocuktan ya? Bu çocuğa sen ne yapıyorsun böyle? Dodi. Dodi adam var ya. O hayattan bezdi resmen. Arkadaşlar Dodi adamı hayatından bezdirdi şu anda. Değil mi Dodi? Dodi devamlı adama tuzak kuruyor. Şimdi ne yaptın?
Şimdi ona beyzbol şey yaptım.
Ana. Ben çok şaşırdım ha Dodi. Dodi abonelere bir şey söyle. Abone olsun da kanalımıza.
Evet. Abone olun arkadaşlar. Abone.
Supsu Ciribe'de.
Su cırı bebe.
Evet, İngilizce. Abone ol. Like at, bildirimleri açın arkadaşlar. Aha, yine başına bir iş geldi bunun. Perişan oldu. Adam sen yine patlattın ha. Oo, level 28'deyiz kanka. Şimdi ne yapacaksın?
Ben level 1'i videosuz çektim hepsini.
He. Şimdi elektrik mi çarpacak?
Galiba bir bakalım.
Bakalım şimdi. Aa, çarpıldı resmen.
Aa, titriyor. Perişan oldu lan adam. Perişan. Dodi adama sen ne yaptın?
Bu da turist Ömer gibi hiç dikkat etmiyor kardeşim ya. Başına var ya hep iş geliyor ya.
Değil mi Dodi?
Ne oldu?
Bir şey olmadı, çarpıldı adam.
Ama yanlış yaptık bir şeyi.
Neyi yanlış yaptık ya?
Oraya sakız koymasaydık keşke.
Aa, çarpıldı bak. Aa, volt vurdu elektrik. Şimdi ne yapacaksın? Başka bir şey. Sırada ne var?
Çakmakla kapının şeyini yaktım.
Neyini?
Yaktın. Aa, eli yandı.
Yani
<laughs> Hadi devam edelim Dodişko. O bu ne?
30. leveldeyiz.
30. leveldeyiz. Bakalım adam pelte bağlayacak şimdi. Başına ne iş gelecek acaba? Merak ediyoruz şu anda. Heyecan dorukta. Geldi bakalım. Korkulu belası. Aa, ne diyor?
Kafasına düşecek oradan yürürken ama nasıl olacak?
Bak öyle geliyor.
Geliyor geliyor, hadi. Hadi. Hadi damak kal. Oo, kafaya düşürdük arkadaşlar. Bu sefer Dodi başardı. Başardı. Çıldırdı şu anda. Dumanlar çıkıyor ağzından.
Bak.
Şimdi ne var sırada?
Orada altına yapacak şuraya.
Altına mı yapacak? Ya bu altına yapma işini ben sevmiyorum ya. Pıt pıtı sevmiyorum. Aha dans ediyor. Ranga yaptı. Ranga. Ranga. Yine.
Öyle gülüyor yine.
Ha, ilginç gülüyor ha. Çok ilginç gülüyor.
Aha su at bence, su ya.
Ama su olmadı.
Olmadı mı?
Hı hı.
Bu mu düşecek şimdi?
Aha saksı düştü. Kafasına.
Canavar saksı bu.
Canavar saksı. Ondan sonra yıldızlar çakıyor. Adam var ya resmen hayattan bezdi. Oldu mu bu sefer? Aha aldı saksıyı. Bakalım ne yapacak şimdi. Aha. Oo. Neydi o var ya kafasına sıçrayan? Neydi biliyor musun?
Ne?
Kötü koku geliyor ya ondan. Oo, pul. Neyi seçelim?
Pusu.
Seç bakalım ne alacak şimdi, merak ediyorum şu anda.
Şu an
Çok merak ettim he. Oha. Kapıyı zorluyor şu anda. Açıyor. Aha olmadı. Başaramadık abi. Bir daha. Hadi bakalım. Neyi seçtin az önce? Bir daha seç bakalım Dodi.
şunu seçtim.
Bunu seç bakalım. Ne olacak bakalım. Merakla bekliyoruz. Heyecan dorukta. Bakalım adamın başına ne iş gelecek. Öyle yapma. Korkarım Dodi ya. Aha. Cam üstüne mi düştü? Ne oldu lan adama? Dodi. Hadi. Aha. Adam au, ayağı kırılıyordu az daha. Oo, adam var ya oo, şekilden şekile giriyor. Adamın başına oğlum yapma, korkarlar ya.
<laughs>
Ya sen niye böyle şeyler yapıyorsun Dodi ya?
Hadi Dodi, ne yapıyorsun bakalım?
Rangı.
Devam edelim mi? Yeterli mi Dodi?
Aha. Oo, ok saplandı poposuna. Bak. Resmen bağlandı, gidemiyor. Aha düştü, burnunu kırdı. Yüzü gibi darmadağın oldu. Aa. Level 32'deyiz. Bakalım Dodi burada ne tuzak hazırlayacak karakterine. Aha. Korkutacak onu, cin mi oluyor? Aha. Korkutabilir he. Dodi. Nasıl korkutacak onu? Aa, korktu. Altını kaçırdı. Bak aa, hayalet. Aa, hayalet gidiyor lan, hayalet. Çim makinesini de aldı bu. Hayaleti gördün mü sen? Şimdi ne? Tıt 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 tıt. Çim makinesini aldı. Müziğimizi dinliyoruz. Kapıyoruz. Kafa sallıyoruz ama. Ne oldu? Olmadı. Patladı gitti. Güm. Seç bakalım. Aha, hayalet. Hayalet geliyor. Hazır olun. Korkmaya. Hadi bakalım. Hayalet geliyor. Oo, düştü. Korkuyor şu anda. Çok korkuyor. Kaçıyor. Aha. Gözleri fal taşı gibi açıldı. Fal taşı gibi. Müziğimizi açıyoruz. Dinliyoruz. Aha. Bak şimdi, bak ne olacak şimdi, merak ediyorum ha.
Merhaba.
Oo, makineyi patlattı. Bu adam çok sakar arkadaş ya.
Ne oldu?
Videomuzu bitirelim burada.
Dur bir tane daha bir tane.
Bir tane 34'te bitirelim. Tamam, bir tane daha yap.
34 dakika bitirelim, bitirelim.
Aha, ne tuzağı hazırlıyor bakalım Dodi. Kaykaya bindi şu anda. Gidiyor. Hop. Hadi bakayım, sakarlık yapma. Olmadı.
Olmadı.
Başarı.